Arkadaşlar bu bir özür videosudur. Ben Bibi'ye böyle bin bir kupa yaptığım videoda böyle boş boş beklediğim anlar var ya. Orada konuşuyordum fakat mikrofon sesini açmayı unutmuştum. Yani özür dilerim. Mik- yani konuşuyordum ben aslında bayağı ama mikrofon sesini açmayı unuttuğum için tüm emeğim boşuna gitti. Ama yükledim. Siz sadece böyle geçin her tarafı. Sadece oyunu oynadığım yerleri açın ve bin bir kupa olduğum sahneyi açın. Yani özür dilerim. Yanlışlıkla yaptım. Bir daha asla böyle bir şey yapmayacağım. Bu arada Mortis yedi yüz kupa yapıyorum. Öyle hemen sadece özür videosu olmasın yani. Bir de yedi yüz kupa yapayım. Şu oyundan sonra kaz- bu oyunu kazanırsam yedi yüz kupa olacak. Ah, ah le le le, ah, nas, ah. Ah le le le, ah le le. Ah le le le, ah. O sesi biliyorsunuz mu? YouTube'da birkaç gün önce ünlüydü. Yani hala kullanan var da neyse. Arkadaşlar kedimin videosunu da attım bu arada. Onu izleyebilirsiniz yani. Şu an hiç görüntülenmesi yok. Son bir kere daha diyeyim dedim. Ee, atarsın. Allah kahretmesin Fang seni ya. Ya mal bizim takımdaki Fang cidden mal ya. Ya Fang ne yapıyorsun ya acaba? Oy ay ay.
Arkadaşlar bu arada I D'mi vereyim. Beni arkadaş eklemek isteyenler için. Jubilant Valid Bilal. Şu an videoyu durdurabilirsiniz. Her neyse çıktım. Yo. Hani yani tam kazanmak istediğim yerde kaybettim. Of, neyse bir tura daha gireyim. Belki kazanırım. Her şeyde max yani nasıl kaybettim ki? Yarın da birkaç tane video yükleyeceğim büyük ihtimalle. Of. Öl. Atarsın. Of lan, çok iyi oynadık. Almanya atarsın. Oo. Lan Berak Berak demişim. Berak is ne bayağı iyi oynuyorsun. Shelly de bayağı iyi oynuyor. Anam. Ver pas ver. Pas ver pas ver. Shelly pas verirsen seviniriz. Ah be. Tam da öldüm ya. Şöyle özür dilerim. Bizim takımda tek ölen benim ha. Nani net yıldız oyuncu. Bakın. Dedim. Lan bir <laughs> kupa kaldı. sekiz ilerleme. Lan bir kupa kaldı cidden. Şansa bak. Neyse gireyim. Nefes ittir.
Oh. Attım. Gidin, gelin, geberin. Kendim geberdim. Aa, gebermedim. Attı. <laughs> Ya. Öldük. Neyse. Kazanma ihtimali net yüzde yüz ya. Hayır hayır hayır. Neyse. Bize daha yetişemediler. Bir gol daha atmalılar yetişmek için. Ver pas ver pas ver pas ver pas ver. Lan pas vermeden kendisi attı Leo. Leo sıfır sıfır yedi yıldız oyuncu mu olmuş? Hak etti bu arada. Ve yedi yüz on iki kupa yaptım.
I am a creature of the night.
Yarın kırk dokuz bin kupa olacağım. O videoyu da kaçırmayın. Her neyse, iyi günler.